Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ed-dersu salisu min Manzumeti'l-Beykûniyye. Manzumetül Beykuniye'nin bugün ne ediyoruz? Üçüncü dersini okuyoruz. Azizun merviyyüsneyni ev selase meşhurun merviyyün meşhurun merviyyün fevke ma selase. Şimdi bu meşhur bu değil. Siz burada şöyle okuyun. Azizun. Azizdir. Hadis nedir?
Aziz.
Hangi hadis azizdir? Hangi hadis nedir? Merviyyüsneyni. İki kişinin mervisi olan hadis azizdir. Yani iki kişinin rivayet ettiği hadis nedir? Azizdir. Ev selase demiş ya, o öyle değil. Üç kişinin, yani meşhur görüş bu değil. Üç kişinin rivayet ettiği hadis aziz değil. Ev selase yerine azizun merviyyüsneyni ya buhase değil. Çünkü öyle bir şey yok değil mi? Ya Buhase bir adamın ismi. Ey Buhase. Aziz hadis nedir? İki kişinin mervisi olan hadistir. Diyelim ben şeyhim. Ali Haydar ile Muhammed benden hadisi rivayet ettiler. Onlardan başka benden rivayet eden yok. Bu hadis ne oldu? Aziz oldu. İster onların her birinden 100 kişi rivayet etsin. İster benimle beraber 100 kişi bir üst şeyhten rivayet etsin. Hadisin herhangi bir yerinde herhangi bir şeyhten o hadisi iki kişi, iki ravi rivayet etmişse o hadis nedir? Azizdir.
İlk başta değil mi selam?
Yok, şart değil. Herhangi bir yerinde. Başta da olur, sonda da olur, ortada da olur. Meşhur budur. Herhangi bir yerde ne? Herhangi bir yerde o hadisin isnadında herhangi bir şeyhin ravileri, talebeleri iki kişiye inmiş ise o hadis nedir? Azizdir. Bildiniz değil mi? O selasetun görüşü zayıftır. Siz onu orada hiç sanki o yokmuş gibi azizun merviyyüsneyni ya buhasa. Oldu mu?
Bunun örneği ne gibi? Mesela diyelim Katade ile Abdülaziz bin Suheyb vardır. Katade kalkıyor, hadis kimden alıyor? Şube ile Said'den alıyor. Yok, öyle değil. Enes bin Malik'ten iki kişi hadis alıyor diyelim. Kim? Katade ile Abdülaziz bin Suheyb. Katade ile Abdülaziz bin Suheyb. Bunlar kimden almışlar? Malik'ten almışlar. Bu sefer Katade'den Şube ile Said almışlar. Bak, Enes bin Malik'ten kaç kişi almışlar? Katade ile Abdülaziz iki. Katade'den kaç kişi? Şube, Said. Abdülaziz'den kaç kişi? İsmail bin Ali'ye Abdülvaris. Bak. Katade'den iki kişi almışlar. Abdülaziz bin Suheyb'den iki kişi almışlar. O iki kişi de Enes bin Malik'ten almışlar. Bak, iki yerde. Artık Şube'den belki bir cemaat almış. Said'den bir cemaat almış. 100 kişi ister alsın. O hadis nedir? O hadis azizdir. Bu benim verdiğim örnek. Burada yazılı olan örnek. Hem Enes bin Malik'in ravileri iki kişi. Katade ile Abdülaziz. Onların her birinin ravileri de nedir? İki. İki yerde iki iki. Ha, bir hadisin aziz olması için iki yerde iki iki olması şart değil. Bir yerde olması da nedir? Kafi. Aziz hadis nedir? Herhangi bir hadis ki herhangi bir yerde ravileri kaçtır? Ravileri ikiye inmiş. Oldu mu olmadı? Peki aziz hadisin hükmü nedir? Sahih midir, zayıf midir, nedir? Sahih de olabilir, hasen de olabilir, zayıf da olabilir. Aziz demek ravilerin ne olmuş? Ravileri ikiye inmiş herhangi bir yerde. Herhangi bir şeyhin ravileri ikiye inmiş. Sahih de olabilir hadis, hasen de olabilir, zayıf da olabilir. Peki meşhur nedir? Hani biz biraz önce selaseyi kaldırdık. Meşhurun, meşhurdur. Merviyyun anis selasesi. Orada da o şekil yazın. Meşhurun hadis meşhurdur. Merviyyun anis selase. Üç kişiden rivayet edilen hadis nedir? Meşhurdur. Yani herhangi bir şeyhin öğrencileri üçe inmişse, üç kişiden o hadis gelmiş ise o hadis nedir? Meşhurdur.
Oldu mu? Neyi öğrendik? Aziz hadisi öğrendik. O ki iki kişiden rivayet edilmiş. Meşhur hadisi öğrendik. O ki üç kişiden ne yapılmış? Rivayet edilmiş. Bir de garip var. O geçmedi değil mi?
Gelecek.
Garip de biraz sonra belki gelir. O ki bire inmiş. Herhangi bir şeyhin ravisi bire inmiş. Bir kişininki birdir. Diğerlerinki isterse 100 kişi olsun. Bildiniz değil mi? Bir de müstefid ne var? Hadis var. Meşhur bir de ne? Müstefid. Dadra. Müstefid hadis var. Müstefid nedir? Meşhur nedir? Es-sah o ki ikisi aynıdır. Bir ismi meşhur, diğer ismi nedir? Müstefiddir. Müstefid hadis, meşhur hadis hangisidirler? O hadis ki ravileri kaça inmiş? Üçe inmiş. Oldu mu? Ha, yalnız bazılar ikisinin arasında fark yaparlar. Diyorlar müstefid hem hadisin sonu da üç, ortası da üç, ta nihayeti de muntahası da nedir? Üç. Evveli, ortası, sonu. Hepsi nedir? Üç, üç, üç. Meşhur herhangi bir yerde üçe insin. İsterse başı, ortası, sonu, ister sade başı, ister sade sonu, ister sade ortası. Hulase bazılara göre meşhur amdır. Müstefid nedir? Müstefid hastır. Müstefid baştan sona kadar. Hem ortası, hem sonu, hem başı. 3, 3, 3. Meşhur amdır. Bir yerde 3'e indi mi yeter. İsterse hem orta, hem son, hem baş. İster sade baş, ister sade son. Bildiniz değil mi? Ama en meşhur görüş o ki meşhur hadis, müstefid hadis ikisi nedirler? Aynıdırlar. Anlaşıldı? Azizun merviyyüsneyni ya buhase, meşhurun merviyyun ani selase. Bunu öğrendik mi? Mu'an'anun ke'an sa'idin an kerem ve mubhemun ma fihi ravin lem yusem. Bir de mu'an'anun. Mu'an'an ne var? Hadis var.
Muan'an hadis anla gelen hadis. Şimdi orada haddeseni, ahbereni, semi'tu böyle hani kesin ittisali bildiren sıgalar yok. Ne var? An var. Şimdi an, mesela ben diyorum an Hayder. Direkt ben Hayder'de de almış olabilirim. Veya ben birinden almışım, o da Hayder'den almış da olabilir. Ande böyle genişlik var. Ama muan'an hadis hangisidir? Yok. Bir de muan'anun. Muan'an hadis var. Ne gibi? Ki an Said an Kerem. Ha demek muan'an hadis o hadis ki cezm sırasıyla değil de an sırasıyla ne yapılmış? Kullanılmış. Ravi neyi kullanmış? Şeyhinden hadisi rivayet ederken anı kullanmış. Oldu. Biraz karışıklık var. El muan'anu huvel hadisu lezi yukalu fi senedi fulanun an fulani. Haddeseni yok, ahbereni yok, semi'tu yok. Ne var? Fulanun an fulan. Bu hadise ne denilir?
Muana.
Bu hadis muan'andır. Alimler ihtilaf etmişler. Kimisi bunu muttasıl kabul etmiş, kimi munkata ne etmiş? Kabul etmiş. Oldu. Ama esah o ki ne yapılır? Munkate kabul edilir. Bir daha muennen hadis var. O ki enne ile gelmiş. Mesela diyor haddesena fulanun enne fulane. Enne ile geldiği zaman muennen olur. Oldu mu olmadı? Tamam. Bir de ne öğrendik burada? Hadisi muan'anı öğrendik. Bir de muenneni biz ilave ettik. Peki mubhem hadis nedir? Ve mubhemun mubhemdir. Ma o hadis ki fihi o hadiste ravin bir ravi lem yüsemme. Herhangi bir hadis ki onun isnadında ravinin biri ne yapılmamış? Zikir edilmemiş. İsmiyle zikir edilmemiş. Mubhem kalmış. O hadise ne denilir? Mubhem hadis denilir. Mesela diyor haddeseni raculun. Bak ismi zikredilmedi ki. Öyle değil mi? Haddeseni şahsun. Haddeseni insanun. Bu hadis mubhemdir. Ne demek mubhem? Yani senedinde herhangi bir ravi kendisini tayin eden ismiyle zikredilmemiş veya ya kendisini ve başkasını kapsayan am bir lefzle ne yapılmış? Zikredilmiş. O hadisin ismi nedir? O hadisin ismi mubhemdir.
Oldu mu? Tabi mubhem de iki kısım. Bazen mubhem hadisin metnine girer, bazen senedine girer. Ben fazla uzatmıyorum. Bunları çünkü şerh okuyunca bunları açıklarız. Oldu mu? Mu'an'anun ke an sa'idin an kerem ve mubhemun ma fihi ravin lem yusem. Bunu öğrendik mi? Bir de hadise ali var, nazil var. Ne var? Ali var, nazil. Diyelim bir hadis iki tarikle gidiyor. Bir bu tarikle gidiyor, bir de bu tarikle. Gidiyor, gidiyor, sonuna, nihayetine kadar gidiyor. Bu tarikle 21 kişiyle nihayetine ulaştı. Bu tarikle 20 kişiyle, 19 kişiyle ulaştı. İşte bu hadis alidir, bu nazildir. Ali demek ravileri az. Bir hadis ne kadar kısa yoldan nihayetine ulaşırsa o hadis nedir? Ali olur. O hadis diğerinden daha güçlü olur. Bak, ve kullu ma, kullu hadis ki gallet ricaluhu.
Ricaller azdır.
Ricalleri nedir?
Azdır.
Azdır. O ala.
Ali.
O aladır. O yükselmiş. Yani ali hadistir. Ve dıdduhu, bunun dıddı kullu hadis ki ne?
Ricaller Çoktur.
Ricalları nedir? Azdır.
Çoktur.
Ricalları çoktur. Zake odur. Ellezî kad nezele, nazil olan odur. Tabi vezin için söylüyor. Gaye ricalleri az olan alidir. Ricalleri çok olan nedir?
Çok. Nazıldır.
Nazildir. Ve kullu ma kallet ricaluhu ala ve dıdduhu, bunun dıdı zâkellezî kad nezele, nazil olandır. Ve ma adaftehu ilel ashabi.
Okuduk.
Bunu okumuştuk, öyle değil mi? Mursel hadis nedir? Mursel hadis. Meşhur mursel hadis o ki tabi'in direktmen Resulullah'tan rivayet ediyor. Yani sahabe ne etmiş oluyor? Zikir etmemiş oluyor. Ha, bu hadise ne denilir?
Mürsel.
Mursel denilir. Ve murselun minhu sahabiyyü sakat. Mursel o ki sahabe ne olmuş? Düşmüş. Hadis-i mursel o ki ne olmuş? Sahabe düşmüş. Oldu mu? Şimdi bu da biraz yetersizdir. Şimdi diyelim sahabe de düşmüş, bir tabiinde de düşmüş. Tabi'in biri başka bir tabiinden almış. O da sahabeden almış, o da Resulullah'dan almış. Bu birinci tabi'in kendisinden yukarı olan, şeyhi olan tabi'in ile o şeyhin şeyhi olan sahabe ikisini de ne etmiş? İkisini de hasbetmiş. Bu da murseldir.
Bu da nedir? Murseldir. Ama ve mursel minhu sahabiyyü sakat. Bu tariften anlaşılan o ki mursel o ki sahabe tek sakıttır. Onun için siz burada şöyle ezberleyin. Ve murselun min fevki tabi'in, min fevki tabi'in sakat. Ve murselun murseldir. O ki min fevki tabi'in sakat. Tabi'in yukarısı ne olmuş? Sakıt olmuş. O tabi'in yukarısı ister sahabe tek olsun, ister sahabeyle birlikte bir tabi'in de olsun. Ve murselun min fevki tabi'in sakat. Murseldir o hadis ki fevki tabi'inden ne olmuş? Sakıt olmuş. Ve murselun min fevki tabi'in sakat. Anlaşıldı değil mi? Demek meşhur hadis-i mursel hangisidir? O ki sahabe sakıt olmuş. Sahabeyle birlikte ister tabi'in de sakıt olsun, ister sakıt olmasın. Oldu mu? Aziz öğrendik o ki ravileri ikiye inmiş. Meşhur öğrendik ravileri üçe inmiş. Müstefid öğrendik meşhurla aynıdır. Veyahut da meşhur amdır, müstefid hastır. Garip nedir? Ve kul garibun. Sen söyle gariptir. Ma o hadis ki rava ravin fakat. O hadis ki bir ravi ne etmiş?
Bir
Yani herhangi bir yerinde ravi sayısı bire inmiş. Oldu. Diyelim Hayder'den de 10 kişi, Muhammed'den 10 kişi, bu Mustafa'dan 20 kişi rivayet etmiş. Ama Abdülber'den sade Mustafa rivayet etmiş. Abdülber'le birlikte 50 kişi Nahit'ten rivayet etmiş. Ama bu hadis garip oldu. Niye? Çünkü Abdülber'den rivayet eden ravi bir kişi orada bire inmiş. Bu hadis nedir?
Garip.
Gariptir. Niye? Garip kişi vatanından yalnız kalmamış, tek kalmamış, kalmış. Bu hadiste burada, Mustafa burada bu hadisin rivayetinde ne olmuş? Münferid olmuş. Yani arkadaşlarından kopmuş. Nasıl garip kişi vatanından, dost ahbaplarından kopmuş ise burada da bu ravi diğer ravilerden kopmuş, yalnız kalmış. Oldu. Ve murselun minhu sahabiyyun sakat ve kul garibun ma rava ravin fakat. Oldu. Duralım burada.
Tamam. Okuyalım, yalnız okuduğum şekliyle ezberleyin. Azizun merviyyüsneyni ya buhase, meşhurun merviyyun ani selase, ve muan'anun ke an sa'idin an kerem, ve mubhemun ma fihi ravin lem yusem, ve kullu ma qallet ricaluhu ala, ve dıdduhu zâkellezî kad nezela, ve murselun minhu sahabiyyun sakat, ve kul garibun ma rava ravin fakat.
Son beyti nasıl okuyacak size?
Ve murselun min fevki tabi'in sakat ve kul garibun ma rava ravin fakat. Ha, bu şekil ezberleyin. Ve murselun min fevki tabi'in sakat ve kul garibun ma rava ravin fakat. Yani bu şekil yaparsak mursel hepsi girer. Yoksa beytin gibi gidersek sade sahabenin sakıt olduğu girer. Sahabeyle birlikte tabi'in de sakıt ise o girmez. Onların tefsilatları, açıklamaları gelir. Sade bu kadarını bilin, yeri gelinceye kadar. Nefakumullahu nef'an mubina.
Selam bir.